Ya Şahin Ağa, neyi izah etmeye çalışıyorsun? Tipi bana mı anlatıyorsun? Deli de.
Her neyse, ikinize de bir şey olmamış. En azından.
Ceylan Hızır uzlaşmak istiyor demese ben onu buradan sağa göndermezdim ama dedim ki madem Hızır eski günlere dönmek istiyor, o zaman işi bozan ben olmayayım.
Bu sefer işi bozmaman iyi olmuş.
Neyse Şahin Ağa, şimdi sen bu Hızır'ın niyetine kefil misin?
Ben Hızır'ın dediğine de niyetine de kefilim. Ama sen güvenmek için illaki Hızır'ın bir yakını gelsin demişsin. Hızır gönderdi, geldim. Sana sormamı istedi. Ona güvendiğim dostumu gönderdim. Diyelim ki uzlaşacağız. O bana seninle ne gönderecek ki ben onunla uzlaşayım?
Eskiden karşılıksız dostluklar vardı. Böyle karşılıklı değildi.
Siz artık eski dost değilsiniz. Bundan sonra olursa belki yenisi olur. O da nasip.
İyi o zaman Şahin Ağa. Lafı fazla uzatmayayım. Madem tekrar güvenmek için benden bir adım atmamı istiyor, o zaman ara Hızır'ı söyle. Bu ufak bicoyla sınırsızlar İlyas'la Behzat'ı öldürmek için plan yapaydı. Fidanlık yolunda bir yerde. Şeklini, şemalini, zamanını bana sorma çünkü bilmiyorum. Fırsatını bulduklarında düşürecekler.
Ben alacağımı aldım. Müsaadenle.
Eyvallah.
Evlat Hızır'ı ara.
Buyur Şahin Ağa.
Hızır'ım, neredesin?
Fidanlıktayız Şahin Ağa. Görüşmem bittiyse buyur buraya gel.
İlyas'la Behzat oradalar mı?
Yok, yoldalarmış, buraya doğru geliyorlar. Ne oldu ki?
Ara onları. O yolda bir tuzak var. Ya onlar gelmesin ya siz onlara yetişin.
Ne var yeğenim?
Amca tam olarak neredesiniz?
İki dakikaya oradayız.
İlyas tam olarak neredesiniz? Tuzak var, tuzak!
Ne tuzağı abi? Viyadüğün altındayız. Varmak üzereyiz.
İlyas! İlyas!